Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Roblox'un durumundan bahsedeceğiz biraz. Discord'da da bahsedeceğiz ama ilk öncelikle önceliğimiz Roblox. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Roblox'un Türkiye'de yaklaşık on beş milyon kullanıcısı olarak, yani az sayı değil bu, cidden az sayı değil, kullanıcısı olarak öngörülüyor arkadaşlar ve yedi Ağustos iki bin yirmi dört tarihinden belli Roblox üç yüz günden fazladır kapalı. Ve Adana'da altıncı Sulh Ceza Mahkemesi'nin kararıyla erişime kapatıldı Roblox. Hem ebeveynler tarafından hem de yakınlar tarafından hem de Türkiye'deki Roblox işte daha nesi diyeyim taraflarından inceleniyor. Çocuk istismarları, çocukların uygunsuz içerikler nedeniyle kapattığı öngörülüyor, kumar. Türkiye'deki faaliyetlerini Roblox için durdurmuşlar. Ancak Roblox dört Eylül iki bin yirmi beş tarihinde açılacak diye bir öngörü görmüş de dört Eylül, bugün de dört Eylül saat sekiz kırk iki ama herhangi bir açılma ne sonuç söz konusu yok yani arkadaşlar. Discord'dan da bahsedelim. Discord'un da gerçekten özledik yani. Discord'da üç yüz günden fazla Roblox'la beraber kapatılmış. Onu da uygunsuz içerikler tarafından şey yapılıyor. Tabii Roblox için koruma önlemleri alınmış söz konusu diyorlar. iki bin yirmi dörtten bu yana yüz tane güvenlik güncellemesi hayata geçirilmiş. Yaş doğrulamaları getirilmiş. Artık daha mesela yeni açılan hesaplarda çocukların sohbet edebilmesi için telefon doğrulaması gerekilmiş. Ve yaş doğrulamasını zorunlu kılacaklarını söylemiş Bakan Uraloğlu da. Yani abicim Roblox Türkiye'den açılması için bazı şartları ön sunuyor. Ama bu şartların da Türkiye tarafından yani onaylamayacakları söz konusu gibi ama tam bilmiyorum. Genç kullanıcıların yani günde yüz on milyondan aktif kullanıcısı bulunan Roblox çocuk güvenliği konusunda son yoğun eleştiriye karşı kalmıştı. Cidden Roblox'un artık daha çok kötü oyunlar ortaya çıkmıştı artık. Türkiye'de açılacak mı söz konusunda da iki Eylül iki bin yirmi dörtte bildiğiniz gibi karara itiraz etmişlerdi. Ama bunun söz konusu olarak Altyapı Başkanı Bakan Uraloğlu Türkiye'de herhangi bir oyun platformunun savunucusu yok demişti. Adam haklı abi. Bu diğer ülkeler için bilmiyorum ama cidden Türkiye'de oyun yapımcıların herhangi bir savunu, savuna, arkası, desteği yok abi. Çok doğru söylüyorlar.
Neyse arkadaşlar, kısa bir sohbet oldu. İnşallah ikisi de açılır. İnşallah ikisini de tez zamanda kavuşabiliriz ama zor sanıyorum. Roblox'un Türkiye için bazı belli şartlar sunduğu görülmüş. İnşallah bu şartları bir an önce adam akıllı alırlar da, yani bir oyun için, bir istismar için cidden bu söz konusu kapatılması yani olamaz abi. Ya oyunun yanlışlarını düzeltilsin. Yani kullanıcılar on beş milyon kullanıcı az değil yani, on beş milyon. Yüzde kaçıdır bilmiyorum ama neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, like atarsanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.